Arkadaşlar merhabalar. Bugün 1 Ağustos 2022 Pazartesi, ben Bahattin Çağdaş. Plandemiyle mücadele eden bir avukat arkadaş rica etti. Bu kısa videoyu onun için yapıyorum ve plandemiyle mücadele edenler için yapıyorum. Trendeki adam konuşuyor. İngiltere'den bildiriyor. Biz deney sıvısı diyoruz. 2,5 sene geçti. Deney sıvısını olmadık. Aşı değil, deney sıvısı olmadık. Pcr testi olmadık. Ben bizatihi kiviye yaptım testi. Kivi pozitif çıktı. Onun dışında olmadık. Maske zorunlu olmadığımız sürece takmadık. Başka HES kodu meskodu zaten onları geçeceksin. Direnmeye devam ediyoruz. Başka bir şey var mı plandeminin dayattığı? Lütfen siz de varsa böyle elinizde imkan kısa kısa videolar yapın. Bu tür platformlarda paylaşılsın. İnsanlar şey yapsın. Birbirlerini desteklesinler. Bu küresel piçlere karşı.